Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 11. sınıfları modern atom teorisinden elektron ilgisi, elektronegatiflik, metalik ve ametalik özelliklere bakıyor olacağız. Vakit kaybetmeden hemen konu anlatımımıza başlayalım. Üçüncü başlığımızda elektron ilgisi. Gaz halindeki bir atoma veya iyona bir elektron eklendiğinde gerçekleşen enerji değişimine elektron ilgisi denir. İyonlaşma enerjisinde de bu noktalara değinmiştik. Gaz halinde olduğunu, devamında içinden bir tane elektron koparıldığını. Dikkat ediyorsanız iyonlaşma enerjisi ile elektron ilgisi birbirinin tam tersidir. İyonlaşma enerjisinde içinden bir tane elektron koparırken elektron ilgisinde bir atom veya iyona bir tane elektron verirsiniz. Aşağıdan da gözüktüğü gibi ok işaretinin sol tarafına yerleştirdiğinizde alma ölçüsü olarak karşımıza çıkarken ok işaretinin sağ tarafına elektronu yerleştirdiğinizde içinden elektron koparıldığını yani iyonlaşma enerjisini gösterdiğini söyleyebiliriz. Ametallerin elektron ilgilerine baktığımızda yüksek olarak gösterirken metallerin elektron ilgilerinin çok düşük olduğundan bahsediyor. Çünkü metaller elektron vererek katyon oluştururken ametaller elektron alarak kendilerini anyon pozisyonuna geçiriyorlardı. Metallerin elektron alma istekleri yoktur arkadaşlar diyebiliriz. Eğer siz zorla da bunu istiyorsanız zorla bir metale elektron verebilirsiniz ama çok kararsız bir yapı olacağı için sizi de bu durum çok fazla zorlayacaktır. Yani siz elektronu kime vermek istersiniz denildiğinde son tabakasına bakılır. Yani ametaller bunun için daha uygun karakterdedir diyebilirsiniz. Devam edecek olursak birçok atomun elektron ilgisinin egzotermik olduğunu yani negatif işaretli gösterildiğini ancak bazı elementlerin endotermik yani pozitif işaretli olarak gösterildiğinden bahsediyor. Tabii ki az önce de söylediğimiz gibi metaller almak istemediğinden onların değerleri pozitif olurken ametallerin elektrona olan ilgileri negatif olarak çıkacak. Yani kendiliğinden gerçekleşmiş diyeceğiz biz buradaki ifadelere. Bu durumda elektron almak istemediklerinden bahsetmiş. Çünkü endotermik durum kendiliğinden gerçekleşmez. İleride bunu entalpi ünitesinde de anlatacağız. Endotermik olaylar zorla gerçekleşir. İstemedikleri bir durumdur diye de bahsetmiş olacağız. O zaman buraya şöyle kısa bir dipnot bırakalım arkadaşlar. İleride bunu soru bankalarında görebilirsiniz. Sizler de karşılaştırırken hatalara düşmeyin diyelim. İyonlaşma enerjisinden bahsetmiştik. İkinci videomuzda burada elektron koparıldığı için kesinlikle iyonlaşma enerjisinin endotermik olduğunu biliyoruz. Yani IE olarak bahsedersek onun endotermik olduğunu biliyoruz. Hocam burası kolay. Evet, bu ifaden kolay. Ama elektron ilgisine geldiğimizde yani şöyle EI olarak bahsedersek burada ufak bir ayrıma düşüyoruz. Birinci yargımızda şöyle söylüyor. Eğer bir elementten bahsediyorsan bu bir ametalse ki ametaller oktete daha yakın olacağı için yani 8A grubuna yakın olduğundan onlar elektron almaya çok istekliler. İstekli olması onları egzotermik gösterirken metal davranışlarda biz endotermik yargılarla karşılaşabiliyorduk. Devamında bu bir tane elektron almak istediklerinde ama buraya şöyle bir yıldız atacağız arkadaşlar, burası önemli. İkinci elektronu göndermek istersek hocam metal veya ametal, bu noktada şunu diyeceğiz. Kesinlikle arkadaşlar endotermiktir.
Bu olaya dikkat etmemiz gerekiyor. Yani ne dediniz hocam? Not neresi önemli derseniz, birinci elektron ilgisi arkadaşlar negatif veya pozitif işaretli olabilir. Yani egzotermik veya endotermik olabilir ama ikinci elektron ilgisi kesinlikle pozitif işaretli, yani endotermik, zorla gerçekleştiğini gösterecek. Hocam şimdi benim iyice kafam karıştı dersen ben sana bir tavsiye vereyim. Elektron ilgisi egzotermik veya endotermik olabilirken birincisi, geri kalan her şey endotermiktir diye kısaca ezberlemeni yapabilirsin diyelim ve konuyu anlatmaya devam edelim. Periyodik sistemde genel olarak aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru elektron ilgisinin azaldığını bahsediyor. Devamında ise aynı periyotta soldan sağa doğru giderken elektron ilgisinin arttığını bize aşağıda belirtmiş. Ama biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Tabii ki her zaman olduğu gibi bir MH yazıyorduk. Sonrasında yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı deyip birinci okla aynı yönlü ve sağa doğru ok çizdikten sonra şunu söylüyorduk. Elektron ilgisi veya elektronegatifliğe baktığımızda aşağıdan yukarıya doğru çıkarken elektron ilgisi elektronegatiflik artar. Soldan sağa doğru giderken de bunlar genellikle artar diyorduk. Burada çok ama çok önemli bir noktaya da değinmiş olacağız. Aşağıda da notunu verdiğimiz gibi elektron ilgisi en yüksek olan element periyodik tablonun dikkat ediyorsanız sağ üst köşesine gitmesi gerekecek. Ama periyodik tablonun sağ üst köşesinde flor elementi var. Tabi siz diyeceksiniz ki hocam orada helyum yok mu? Tabii ki helyum var. Ama bakın sağ tarafta ne demiş? Genellikle soy gazların elektron ilgilerinin olmadığı kabul ediliyor. Yani 8A grubunu burada atla. Çünkü onlar elektrona ihtiyaç duymazlar. O zaman bir tabaka yana gelirsen 7A tabakası var orada. Kimdi onlar bir hatırlayalım. 7A grubunda bulunan elementlerimize baktığımızda flor, klorun burnunu ısırdı diye bu elementleri biz kodluyorduk, halojen sınıfını. Buradaki ifadeye bakarsak yani periyodik tablonun sağ ve üst köşesine gittiğimizde karşımıza çıkacak olan elementimiz flordur. Ama bize daima şunu söylüyor, bu notu unutmayalım. Flor beklerken arkadaşlar ne gelecek? Klor karşımıza gelecek. Bunu size sormazlar. Neden olduğu akademik boyutta açıklanan bir olaydır. Yani perdeleme etkisi, elektronların birbirini durdurmasıdır, itme çekme kuvvetleridir, girişimdir, girinimdir diyecek ama size lazım değil arkadaşlar. ÖSYM sadece şunu söyleyin çocuklara diyor. Onlar flor işaretlesin, siz onu düzeltin, klordur deyin diyor. Bu noktaya çok dikkat edelim. Ciddi anlamda periyodik özelliklerde en fazla dikkat etmemiz gereken noktadır. Hocam neyi ezberleyelim derseniz benim size tavsiyem iyonlaşma enerjisinde 3 aşağı 5 yukarı kuralını, elektron ilgisine geldiğimizde ise flor beklerken klor geleceğini ezberleyin. MH gerisini zaten yapacaktır diyebiliriz. O zaman notlarınızı aldıysanız hemen işlemlerimize elektronegatiflikle devam edelim. Bunu karıştırmayın arkadaşlar. Elektronegatiflik elektron ilgisiyle aynı anlama gelmiyor. Ama MH'yi çizdiğimizde ok yönlerinin vereceği cevaplar aynı anlama geliyor. Yani periyodik tabloya baktığımızda yukarı giderken elektron ilgisi artıyor, bunda da artacak. Sağa giderken artıyor, bunda da artmış olacak.
Peki hocam elektronegatiflik nedir derseniz. Bir kere adına baktığımızda şunu görüyoruz. Yani elektron yazmış, devamında negatiflik demiş. Yani elektronların çok olduğu yerden bahsediyor diye bir kısa kodlama yapabilirsiniz. Peki tanım nedir aslında dersek bakalım. Bir kimyasal bağı oluşturan atomların bağ elektronlarını çekme yeteneğine denir. Yani hocam biraz daha Türkçeleştirirsek derseniz etrafında elektron bulundurma yöntemidir. Yani şundan bahsediyoruz. Hidrojenin 1 olduğunu biliyoruz, doğru mu? Hidrojen 1 dersek etrafına Lewis nokta yapısına göre bir tane nokta koyuyorum. Ama flora baktığımda 9 olduğunu biliyorum. Açınca da 2, 7 olarak açılıyor. Yani etrafında Lewis nokta yapısına göre 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane nokta koyuyorum. Şimdi hangisinin etrafına daha fazla koydum? Florun etrafına nokta koydum. O zaman bunun etrafında çok fazla elektron yoğunluğu varken diğerinin etrafında çok az bir elektron yoğunluğu var. İşte elektronlar daha çok kimin yanında bulunmayı seçmiş? Florun yanında bulunmayı seçmiş diyebiliriz. İşte bu noktada arkadaşlar flor daha elektronegatiftir hidrojene göre diyebiliyoruz. Bu bir tabii ki baktığımızda bağıl bir kavramdır arkadaşlar. Yani bunu belirleyen Pauli diye bir insan var. Yani bilim adamımız var. Bu bilim adamı diyor ki flora 4 numarayı verelim. Yani 5 de verebilirdi, 6 da verebilirdi. Ama Pauli elektronegatifliğine göre en yüksek değer 4 kabul edilmiş. 4 olarak vermiş. En düşük değeri de 0,7 ile sezyum elementini MEB kitabında gösterildiği üzere düşünebiliriz. Yani biz cümleleri toparladığımızda elektronlar kimin etrafında bulunmak istiyorsa o daha elektronegatif diyeceğiz. Devamında ise iyonik bağ, kovalent bağ oluşumunu bu iki sayı arasındaki farkları alarak göstermiş olacağız. Basit bir örnek verecek olursak bu dönemlerde çok fazla dikkat edilmiyor ama biz eskilerde şöyle hesaplar yapıyorduk. Hidrojenin elektronegatifliği sorularda verilecek 2.1, devamında flor ise 4 kabul edildiğini söylemiştik. İkisi arasındaki farkı aldığımızda 4'ten 2.1 çıkarılırsa 1.9 diye bir sayı bulacağız. Eğer bu değeriniz belirlenen bir sayı var. O sayının üzerine çıkıldığı zaman iyonik bağın yani iyonik karakterin ortaya çıktığını ama bu iki sayının arasındaki farkın azaldığında ise kovalent karakterin polarlığın veya apolarlığın ortaya çıktığını eskiden bahsediyorduk. Yani elektronegatiflik bir elementin bileşik oluşturduğunda iyonik veya kovalent karakterinin nasıl bulunduğunun göstergesi olarak da karşımıza çıkıyor. Orada çok fazla kullanıyoruz. Ama sizin için hocam neresi lazım derseniz elektronegatiflikte sadece şunu bilseniz yeterli arkadaşlar. Soldan sağa giderken arttığını, aşağıdan yukarı çıkarken de arttığını ve bu size götürüş olarak elektronegatifliği en yüksek değerde flor elementinin olduğunu gösterecektir. Devam edelim şimdi metalik ve ametalik özelliğe bakmaya. Birinci ifadede bize demiş ki metalik aktifliğin ölçüsüne elektron verme eğilimi diyebilirsiniz. Yani bir metal nedir derseniz hocam parlak renkli bir ifadedir. Hayır arkadaşlar, bunu Metal nedir derseniz elektron veren maddedir diyeceğiz bu noktada. Ametale geldiğimizde ise genellikle elektron alma eğilimi olarak karşımıza çıkacak. Çünkü biz biliyoruz ki ametaller de bazı durumlarda elektron alma yeteneğine sahipler. Bu tanım bizim için şurada karşımıza daha çok çıkıyor. 12. sınıfa geldiğinizde elektron veren maddelere metalik aktiflik yani aktif ifadesini kullanırken bazı metallere de pasif metaller, yarı soy metaller gibi ifadeleri değerlendiriyoruz. Yani şuradaki ifadenizi 12'ye saklayın, orada bir daha kullanacaksınız. Not olarak o zaman şunu yazabiliriz. Metalik aktifliğin ölçüsü elektron verme yeteneğidir. Devam edelim. Atom yarıçapını arttırırsanız elektron başına düşen çekim kuvvetini azaltırsınız. Bunu biliyoruz. Peki o zaman ne olur hocam? Çap çok büyük olursa elektronla çok kolay kopar ifadesini söyleyebiliriz. Elektron verme kolaylaşır. Elektron kolay kopuyorsa sen çok iyi bir metalsin diyebiliriz. Yani metalik aktiflik de artar. Böylelikle de ametalik aktifliği azaltmış oluruz. Yani aşağıdaki nota dikkat edelim. Atomun hacmini büyütürseniz içinden çok kolay koparacağınız için metalik özelliğiniz artar. Atomun hacmi küçüldükçe de çok rahat elektron kapabilir. Yani ametalik özellik elektron ilgisi dediğimiz ifadeyi arttırmış oluruz. Son başlığımıza da bakalım ve sonrasında namı diğer MAÇ yani periyodik özelliklere de elveda demiş olalım. Oksit ve hidroksit bileşiklerinin asit bazik özelliklerinin kıyaslanması. Metallerin oksijenli bileşiklerine baktığımızda buraya dikkat edin arkadaşlar. Genellikle bazik oksit özelliği gösterir. Bir önceki videolarımızda şundan bahsetmiştik. Metaller bazik, devamında ametaller asidik, yani Anadolu Ajansı Merkez Bankası diye kodluyorduk. Ama orada şundan da bahsetmiştik. Amfoter metallerimiz var. Soru çözümlerinde gösterdik. Bunlara dikkat edin. Çünkü metallerin neredeyse %95'i bazik özellik gösterirken işte bu noktada genellikle ifadesi karşımıza çıkıyordu. Çünkü amfoter oksitlerimiz de vardı. Nedir yani hocam derseniz arkadaşlar şöyle bir hızlıca bir gösterimimizi yapalım. Biz biliyoruz ki Job Hasan, şöyle hemen yine bildiğimiz ifadeyi yazalım. Flor klorun burnunu ısırdı diye gösteriyorduk. Bu bizim nelerimizdi? Bir sayısalcının olmazsa olmaz ametallerin kodlanması ifadesiydi. Şimdi buraya baktığınızda hocam burada Job Hasan var. Hayır, sen oraya bakmayacaksın. Dikkat ediyorsan buradaki her şey oksijenli. Zaten yukarıda oksitli bileşiklerin özelliğinden bahsediyorsun. İçinde kesinlikle oksijen var yani bunların. O yüzden bir yanındakine bakacaksın. Şimdi buradaki ifadene baktığında şunu görüyorsun. Sodyum. Buradaki yargıların birinde sodyum var mı? Yok. Yani o bir nedir? Metaldir artık. O zaman şöyle bir ifade söyleyeceksin. Metal oksit dediğin ifade genellikle bazik özellik gösteriyorsa metaller baziktir. Yani Merkez Bankası'dır kodlamasını yazacaksın. Dikkat ediyorsan Job Hasan değil. Job Hasan değil. Bunların hiçbiri Job Hasan değil. Çünkü onlar bir metal. Peki hocam ametal dersek nedir? Dediğim gibi bunlar 10. sınıfın ikinci döneminde olan asit baz ünitesinde aslında sen öğrenmiştin ama büyük ihtimal dikkat etmemiştin. Şimdilerde kullanmanın zamanı geldi. Bu ifadeye dikkat et çünkü 12'de bir daha kullanacaksın. Burada verilen tabloyu diyebiliriz. Ametallerde şöyle bir ayrım var. Eğer oksijence zenginse arkadaşlar biz bunlara asidik oksit diyoruz. Bu tabii ki TYT bilgisidir. Örneğin yukarıda verdiği gibi N2O5'e baktığımızda diazot pentoksit diye şöyle bir hatırlama yaparsak bu ifademizde 2 tane azot olduğunu, 5 tane oksijen olduğunu görüyoruz. Yani oksijenin sayısı azottan fazla. O zaman sen buna oksijence zengin diyebilirsin. Yani o zaman asidik özellik gösterecektir bunun oksitli bileşikleri. Peki hocam başka bir şey var mı dersen evet. TYT bilgisinde şu da vardı. Örneğin NO'yu, CO'yu yazdığın zaman oksijen sayısı 1, azot sayısı ya da karbon sayısı da 1 olarak karşına çıkıyor. Yani oksijence fazla değiller. O zaman ne diyeceğiz? Oksijence fakir yani nötr oksit özelliği gösterir diyorduk TYT bilgilerimizde. Tabii ki bunların içerisinde bir de amfoter metal özelliklerimiz vardı. Bunları da şöyle kodlamıştık arkadaşlar. Al B sana zincir papuç dediğimiz ifadelere bakarsak bunlar da bizim amfoter metallerimizde. Genel metallerimize bakarsak bazik özellik gösterirken bunlar amfoter karakter sergiliyorlardı. Peki amfoter nedir? Onu da bir hatırlayacak olursak TYT bilgilerimizden, çünkü bunları da ileride kullanıyoruz arkadaşlar. Amfoter metale baktığımız zaman yanına bir asit koyduğunuzda ben bazım deyip tepkimeye giriyorlardı. Yanına bir baz koyduğunuzda ben bu sefer asitim diyordu, tepkimeye giriyordu. <laughs> Yani biz onlara karaktersiz diyorduk arkadaşlar. Çünkü kim gelirse gelsin ona göre davranıp işlemlerini götürdükleri için asit görünce baz gibi, baz görünce asit gibi, sen ne karaktersiz amfoter bir adamsın diyorduk karşımızdaki insanlara. Neyse, daha fazla uzatmadan bu karaktersizlere biz işlemlerimize devam edelim. Peki hocam metalik özelliğimiz veya ametalik özelliğimize baktığımızda ne tarafa doğru gidersek bunlar artar azalır derseniz şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Şu bizim periyodik tablomuz olsun. Tabii ki periyodik tablomuz böyle değil ama dikdörtgen bir şekilde olduğunu hayal edecek olursak ametallerin daha çok sağ tarafta ve elektronegatiflik olarak baktığımızda ya da çap olarak baktığımızda üst köşede daha elektronu almaya meyilli adamların olduğunu biliyoruz. Yani adam dediğim elementlerin olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla içinizde en ametal kimdir dersek bu ifademizin yukarıda olduğunu söyleyebiliriz. Peki içinizde en metal kimdir dersek bu sefer de elektron vermenin ölçüsü çap büyüdükçe ortaya çıkıyordu. Demek ki en metal dersek sol tarafa en aşağıya inebiliriz. Tabii ki burada MH yazabilirsiniz. MH zaten cevap veriyor ama ben size şu an başka yöntemi de öğretiyorum. Çünkü bazen çocuklar şunu söylüyor bana ders anlatımlarında. Ulan ne MH'ymiş, bütün üniteyi MH ile yaptı. Ben okulda veya evde bunu boşu boşuna ezberlemişim. Böyle kısa yollar varmış dediklerini de duyuyorum ama ne yazık ki arkadaşlar her zaman dediğimiz gibi MH bizim hayatımızı kurtaracak diyebiliriz. O zaman en metalimiz tabii ki sol tarafa ve aşağıya indiğimizde karşımıza çıkacak. Sağa giderken sola giderken ifadelerini de böyle değerlendirmiş olacağız. Size daha önce videoda bahsetmiştim ama kapanışa geçmeden önce asidik bazik karakterden de bir hatırlatma yapacak olursak, eğer sizin çapınız büyürse içinizden koparılmak kolay oluyordu. Elektrondan biz bunu biliyoruz. Elementlerde de aynı şey geçerli olacak. Eğer bir ifadenizi şöyle yazalım. X ile Y elementi birbirine yakınsa arkadaşlar veya X ile K elementi arasındaki mesafe birbirinden Uzaksa alttakinden koparma daha kolay olacak. Neden? Aynı bunu şöyle düşünebilirsiniz. Elinizde bir tahta parçası olduğunu düşünün. Bunun da büyük olduğunu hayal edin. Şöyle bir dizinize vurduğunuzda çat diye kırabilirsiniz. Ama tahta parçası küçük olursa dizinize vuramazsınız. Dolayısıyla koparmak için kolunuzla uğraşırsınız. Bu da gittikçe zorlaşabilir. Yani bir madde uzarsa kolay kırılabilir. Ben bunu biliyorum. O zaman aynısı element için de geçerli. İkisi arasındaki mesafe ki ben ona çap diyeceğim. Çap artarsa kolay kırılır. Yani konuyu toparlayacak olursak periyodik tablonun altının çok büyük olduğunu biliyorum. Yani şöyle yuvarlak olarak işaretleyecek olursam, hatta şöyle fosforlu fosforlu gösterdiğimizde periyodik tablonun altında çapların çok büyük olduğunu kardan adama göre de söylemiştik. Bu ifadede şunu doğurduğunu da belirtmiştik. Çapın çok büyük olursa koparsın. Yani asitlik veya bazik karakterden bahsediyorsan suya HOH salman gerekiyordu. O zaman da kimin çapı büyük olursa suya daha rahat HOH salabilir anlamına getirecek. Peki hocam yani burada ne diyorsunuz derseniz arkadaşlar, asidik veya bazik karaktere bakarsanız periyodik tablonun alt kısımları daha fazla kendi grubu içerisinde değerlendirdiğimizde daha kuvvetli asit veya baz olarak karşımıza çıkacak. O zaman örneğin sağ taraftan örnek verecek olursak HF, hatta şöyle yazalım, flor klorun burnunu ısırdı diye kodlamıştık, doğru mu? Bunların asitliğine baktığımızda HF, HCl gibi sıraladığımızda HF'in çok zayıf asit olduğunu ama diğerlerinin kuvvetli asit olduğunu biliyorduk. Bunların içerisinde de işte en kuvvetlisinin HI olduğunu söyleyebiliriz. Yani hidrojen iyodür. Bu noktada çünkü en büyük çapa sahip olduğundan bahsedebiliyorduk diyelim ve hepsini şöyle bir notta toparlayarak videonun da son soru çözümüyle kapanışına geçelim. Burada size tabloyu vermek istedim arkadaşlar. Yanına bir MH yazın. Bu PDF'i indirdikten sonra bunları hiç ezberlememeniz gerektiğini anlayın diye gösterdim. Yani MH'nin reklamını yapmaya devam ettim ama sizlerden ricam lütfen arkadaşlar iyonlaşma enerjisinde 3 aşağı 5 yukarıyı unutmayın. Devamında ise elektron ilgisinde flor beklerken klor gelecek. Aman ha diyeyim, yoksa bu tabloyu ezberlemek zorunda kalırsınız. Semih Hoca yanlış diyor dersiniz deyip buradaki bir tane soruyu çözerek artık periyodik özelliklere veda edelim. Buna göre X, Y, Z elementleri ile ilgili aşağıda verilen özelliklerinden hangilerinde X büyüktür Y, Z ilişkisine ulaşılabilir demiş. Yukarıdaki yargıya bakalım. 6A grubunda bulunan X, Y, Z elementlerine ait bir periyodik kesit verilmiştir diyor. Burada şuna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu tarz sorularda normalde MH'imiz herhangi bir yerde şaşırmıyordu ama yukarıda 6A'yı gördüğüm için uyarmak istedim. 7A grubunu biliyorsunuz ki flor klorun burnunu ısırdı demiştik ya. Orada flor beklerken klor geleceği için elektron ilgisi ifadelerinde yani grup sorusu çözerken dikkat etmemiz gerekiyor ama bu soru öyle bir soru olmadığı için hemen üstünden geçiyorum. Birinci yargımda elektronegatiflik demiş. Ben biliyorum ki sağ ve yukarı çıkarken artıyordu ama reklama devam edelim.
MH'yi yazmaya çalışalım arkadaşlar. Yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı dedim. Yukarı gösterdim. Sağa doğru gösterdim. Elektronegatifliğe baktığımda aşağıdan şöyle başka kalemle alayım. Aşağıdan yukarıya doğru gittiğim zaman elektronegatifliğin arttığını söylüyor. O zaman en yukarıda buraya baktığımda X var. Demek ki X, Y, Z diye sıralayacağım. Aşağıdaki sıralamanın aynısını yakalamış olacağım. Atom hacmine geldiğimizde isterseniz buradan yapabilirsiniz. İsterseniz de her zaman olduğu gibi şunu söylüyorduk arkadaşlar. Kardan adam metodunu yapın. Eğer sadece hacminden, çapından, yarıçapından bahsediyorsa MH'yi yazmaya uğraşmayın diyorduk. Dolayısıyla aşağının büyüdüğünü, yukarının biraz daha küçüldüğünü, yukarı ifadenin de daha küçüldüğünü söyleyebiliriz. O zaman en küçük X gelecek. Yani buradaki yargımız olmuyor. Devamında ise iyonlaşma enerjisinde 3 aşağı 5 yukarı vardır ama soldan sağa giderken uygulanıyor. Onun dışında iyonlaşma enerjisine burada baktığım zaman aşağıdan yukarı çıkarken iyonlaşma enerjisinin de bana burada artacağını göstermiş, vurgulamış. Demek ki en yüksek X geleceği için 1 3 gelecek. Cevabımız da böylelikle Denizli çıkmış olacak. Ve biz de bir videonun sonuna gelmiş olacağız. 3. bölüm periyodik özelliklerin tamamını bitirdik. Bundan sonra 1-2 tane test çözeceğiz ve sonrasında elementleri ufak bir tanıttıktan sonra 12. sınıfta çok kullanacağımız yükseltgenme basamaklarına başlamış olacağız. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.